İşte görüyorsunuz, şu anda Berlin rüya görüyor. Bakın rüyasında neler görüyor.
3000 abone. Yepyeni aboneler. Aha, yeni bir abone daha geldi. Aha, hoş geldin. Yeni abone. 10.000 abone. 100.000 abone oldum. Aboneler gidiyor. Kimse abone olmuyor. Abone yok. Abone, abone, abone.
Çok telefonunuz Berlin tarafından teslim alınmıştır. Oley! Berlin, telefonum gelmiş. Oley! Sen almışsın kargoyu. Ha? Mesaj geldi. Çok sevindim. Hemen koşarak geldim. Oley, oley, oley. Telefon nerede lan? Şşt!
Ha şey o mu? Ben onu sattım. Kedi maması aldım.
Oğlum ne demek sattım? Mal mısın sen ya? Ya benim telefonumu satmış ya. Sen babama söyleyeceğim oğlum.
Vallahi baban değil, alayın gelsin.
Sen çok şerefsizsin oğlum.
Kardeşim, sana zahmet şuradan videoyu beğenip bir de abone olur musun ya? O kadar video yapıyoruz yani, ayıp ediyorsun ha.
Telefonunuz Berlin tarafından teslim alınmıştır. Berlin, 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 Berlin. Sen oyu kime vereceksin?
Bu da sorum lan şerefsiz. CHP vereceğim tabii ki.
Ha, ben AK Parti'ye vereceğim.
Ne diyorsun lan sen şerefsiz, gel buraya. Gel buraya, senin ağzını burnunu kıracağım ben, it oğlu gel.
Lan oğlum, o kadar video yapıyoruz, izliyoruz, niye abone olmuyoruz? Şuradan beğenip abone olsanız lan. Allah Allah ya. Beğen şuradan, abone ol. Sıkma benim canımı ya.
Hadi bak, bir yere gitmiyorum, bekliyorum burada. Abone ol hadi.
Arkadaşlar, abone olan herkese Berlin'i veriyorum. Hepinize veriyorum. Üstüne de 10 bin lira para veriyorum. Abone olun, alın Berlin'i. Berlin, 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 Berlin. Sen oyu kime vereceksin?
Bu da sorum lan şerefsiz. CHP vereceğim tabii ki.
Ha, ben AK Parti'ye vereceğim.
Ne diyorsun lan sen şerefsiz, gel buraya. Gel buraya, senin ağzını burnunu kıracağım ben, it oğlu gel.
Lan oğlum, o kadar video yapıyoruz, izliyoruz, niye abone olmuyoruz?
Yakaladım. Sen ne yapıyorsun lan burada ha? Büyücü olmak. Oo, büyücülük. Hayırdır oğlum?
Kondramanda, kondramanda, kondramanda.
Oha. Ne yaptın lan bana Berlin? Şerefsiz, ne yaptın bana? Eski halime çevir beni.
Beter ol şerefsiz. Oğlum bak, video izliyorsunuz. Ne abone oluyorsunuz ne beğeniyorsunuz lan. Beğen şuradan hemen. Abone ol.
Yakaladım. Ah. Berlin, dışarıda senin manitayı götürüyorlar oğlum.
Ne bok yerse yesin oğlum. Ayrıldım ben ondan.
Keyfin bir oğlum, dışarıda senin manitayı miyavlıyorlar, haberin olsun. Tamam tamam, üzülme üzülme, tamam üzülme tamam. Tamam bir şey yok, tamam bir şey yok, bir şey yok. Sana başka karı buluruz, gel.
Oğlum bak, video izliyorsunuz. Ne abone oluyorsunuz ne beğeniyorsunuz lan.
Reklam lan reklam sana ne ya?
Abone ol.
Diyor bir araba
Abone olup beğenmeyenin manitası aldatsın inşallah. Ah.